En azından mevzu yarım kalmadı. Yani bir yanlış anlaşılmaya vesile olmadı. Nevruz meselesi vesaire. Tabii hükümet bunu yasaklamış. Çok iyi yapmış. Ondan sonra e, bunu zaten tümden kaldırın. Ben yetkililere, e, Müslüman yetkililerimiz elhamdülillah, onlara e, rica ediyorum yani. E, benim bazı ricalarım tabii haberlere çıkıyor tabii ki. Mevlüt'ün ertesini tatil yapın dedim, haberlere çıkmış. Bu da haberlere çıksın diye konuşuyorum zaten. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldi. Baktı ki iki tane bayramlar var. Birine Mehrecan diyorlar, birine Nevruz diyorlar. Şimdiki adıyla Mihrican, Nevruz işi. Bunlar iki bayramın adıdır. Fakat sallallahu aleyhi ve sellem bu bayramları iptal etti ve nehyetti. Şimdi bazı gelenek göreneklere bir şey demedi. Biz onlara karışmıyoruz. Ama Nevruz ve Mihrican bayramları hakkında Ebu Davud, sahih kaynak Ebu Davud ahkam hadislerine yer verir. Ebu Davud'un özel. Tirmizi faziletli amellerde ağırlıktır. Ebu Abi namazı vesaire gibi. Ebu Davud fıkıh ve hüküm hadislerini cem etmiş. Ebu Davud çok sahih bir kaynaktır. İlk altı kaynaktandır. Ebu Davud'da diye hatırlıyorum. Tabii arkadaşlara bulun dedim, edin dedim ama bizim mübarekler bir şey de bulup getirmediler. Üç gün oldu. Neyse eski kafamdan kaldığı kadarıyla yine benim kafa Şamile'den iyidir yani. E diyor ki hadis-i şerifte İnnallah ebdele lekuma hayran minhuma. Allah size bu iki bayramdan daha hayırlısını nasip etti. Bunları iptal etti. İptal etti. Allah iptal etti. Nevruz bayramı diye bir şey yok. Kainatı yaratan Allah bu bayram yasak diyor. Bunu iptal etti. Yerine de size Fıtır bayramıyla Udhiye bayramı, Ramazan bayramıyla Kurban bayramını getirdi verdi Allah size. Bunların ikisi de Medine dönemindedir. İki bayramında. Oruç da Medine döneminde. Mekke'de ahkam gelemedi ki insanlar amel edecek gücü yok. Güç gelmeyene teklif olmaz. Medine'de güç geldi, hükümler, teklifler geldi. Onun içindir ki şu andaki iptaller yetmez. Genel iptal yapacak. Hiç hadise uymadı bu iş. Hiç sünnete uymadı bu iş. Hiç Kur'an'a uymadı bu iş. Mevla buyuruyor, vettebi Habibime uyun diyor ya. Lealleküm tuflihun. Kurtulmak istiyorsanız sevgilimi gönderdim size diyor ya. Ha şimdi bir Nevruz bayramı. Al başımıza bela oldu. E şimdi ateş yakmak mı? Mecusi işidir ya. Mecusi işidir ya. Bunu bırakın bunu şimdi. Ne Kürt'e yarar ne Türk'e yarar. Kainatın efendisinin Allah iptal etti buyurduğunu Allah iptal etti. Size daha hayırlısını verdi buyurduğu bir şeyde. Ramazan Kurban Bayramımız neyimize yetmiyor arkadaşlar ya. Neyimize yetmiyor Allah'ın verdiğiyle doymayan adam ya. Şeytanın bayramlarıyla ne işiniz var ya? Size daha hayırlısını verdi. Hükümetin bu iptallerini kutluyoruz. Tebrik ediyoruz. Devamını niyaz ediyoruz. Bu gibi ırkçı, kafatasçı, Velev ki Türkçü de olsa, biz Müslümanız. Böyle kafa tasçı gelenekleri, ırkçı gelenekleri, Kürt başımın üstünde ama Kürtçü ben takmam. Öyle bir şey yok. İslam'da kafa tasçılık yok. Kimse öyle bir şey olmaz. Müslüman mısın? Müslümansın. Şafii mezhebindensin. Eş'ari itikadındasın. E tamam. E bu Davut hadis seni de bağlar, beni de bağlar. İslam hepimize gelmiş. Yani bunun Kürdü Türk'ü yok bu işin. Bu bayramlar Allah'ın iptal ettiği işlerdir. Cahiliyetten kalma işlerdir. Mecusilerden gelme işlerdir. Bunlara itibar etmeyin. Hadis-i şerifini de dün okuyamamıştım. Bu da içimde kalmasın. Hadi ki bu şimdi birkaç gün mü kaldı ne kaldı bilmiyorum. Herhalde bu cumartesi pazar. E, sizler zaten sakın katılmayın etmeyin. E, şimdi tehlike var diye konuşmuyorum. Hiçbir zaman Allah'ın kaldırdığı bir şeye katılmayın. Ben size bunu Allah için, din adına söylüyorum. Git hangi fıkha sorarsan sor. Hangi hocaya sorarsan sor. Belki şimdi Diyanet çekinebilir resmi olduğu için falan. Diyanet resmi belki çekinebilir. Ben bilmiyorum. Bazı da çekinmeden doğruyu da konuştukları var. Hoşuma da gidiyorlar bazen yaptıkları. Ben kaynağını da veriyorum, hadis-i şerifte veriyorum. Bütün fıkıhlara da bakın, böyle bir bayram kutlamak meşru değildir. Allah Teala İslam ümmetimize, vatanımıza, milletimize Kur'an ve sünnet merkezinde ittihat ve ittifak nasip eylesin. Arızalardan, bölücülüklerden cümlemizi muhafaza eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem.